Müthiş, inanılmaz, süper. 5 dakikada 1 saatte geçtiğim boğazdan geçebildim. Süper.
Daha önceden hep sırada bekliyorduk. Yani akşamları dönüyorduk. Diyelim ki işte akşam 7'de İstanbul'dan çıkıyorduk. Gelibolu'da yoğun olduğu için ta 3'lerde 4'lerde evimize gidiyorduk. Artık bunlar olmayacak. Ama o yönden çok iyi.
Abi feribot beklemiyoruz. Çabuk oluyor, güzel. Evet, 4 dakikada geçtim. Tamam. O kadar. Feribotla 1 saat 45 dakika.
Özellikle bu köprüden geçmek için bu yolu tercih ettim. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bu da erken yolumuzu hafifletti. Bandırma üzerinden, Erdek üzerinden de geçiyordum Tekirdağ. Ama bu yol daha iyi geldi bize.
Köprü şahane olmuş. Hiç eğlenmeden 4-5 dakikada geçtik karşıya. Karşıya geçtiğimizi anlayamadık hiç.